Herkese merhaba, ben Onur. Yine efsane bir ürünle karşınızdayım. Bugün sizlere AOC AGON AG272FCX6 modelini tanıtacağım. Tanıtıma geçmeden önce monitörümüzü parçalara ayırdım. Parçaları nasıl toplanır sizlere göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada monitör tutucu ayağımız mevcut, kutunun içerisinden çıkıyor. Bir adet pivot asansörümüz var. Bir adet monitörümüz ve bunları montajlamak için bir adet yıldız tornavida, içerisinden çıkan yine 4 adet civata ile montajımızı gerçekleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar şöyle şu malzemeleri biraz kenara alalım. Monitörümüzü dikkatli bir şekilde, curved olduğu için gerçekten çok dikkat edin montajlarken. Benim şu anda sert zemin ama sizin yumuşak bir zemin olursa daha iyi olur. Monitörümüzü öncelikle ters çeviriyoruz. Pivot asansörümüzde bulunan şu iki tane tırnağı önce bir geçiriyoruz. Daha sonra yerine oturtuyoruz. Daha sonra yıldız tornavida ile vidalarını sıkmaya başlıyoruz. Vidalarını sıktıktan sonra görmüş olduğumuz monitör ayağımızı yerleştireceğiz. Tutalım, yan çevirelim. Biraz şöyle kaldıralım.
Şurada görmüş olduğunuz vida kısmında buradaki ayaktaki deliğe denk getirerek buradaki montaj işlemini de kolay bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Dikkat edin, buradaki vidaya diş kaptırmayın. Dikkatli bir şekilde çevirin ve iyice sıkmayı unutmayın. Monitörümüz şu anda kullanıma hazır. Şöyle şuradan tutup kaldırdığımızda monitörümüz kullanıma hazır. Şimdi monitörümüzü kurduğumuza göre tanıtımına geçebiliriz. Monitörümüz 27 inç 165 Hz yenileme hızına sahip, 1 milisaniye geri tepkime süresi, geri gri metal ayaklar ve pivot özelliğiyle oyuncuların tam isteklerini karşılıyor diyebilirim. Pivot sayesinde monitörümüz 110 mm yukarı, 30 santim sağa ve 30 santim sola olmak üzere ayarlayabilirsiniz. Curved özelliğiyle beraber cihazımız VA panel kullanmakta. Görmüş olduğunuz ışık aydınlatmalarla da oyuncuların ilgi odağı olduğunu sizlere söyleyebilirim. Aydınlatma ledlerine değinecek olursak kırmızı, mavi ve yeşil olmak üzere 3 renk seçeneği bulunuyor. Ön ve arka kısmında bulunan aydınlatmalarla şık bir görüntü sergiliyor. Fakat cihazımızda RGB desteği maalesef ki yok. Monitörümüzün alt kısmında bulunan ayar tuşuyla LED'in şiddetini ve renk değişimini gerçekleştirebilirsiniz. AGON modellerinde görmeye alışık olduğumuz kulaklık asma aparatı bulunmakta ve çoğu markada bu özellik sunulmamakta. Kullanıcılara kolaylık sağladığını ve benim de çok hoşuma gittiğini sizlere paylaşmak isterim. Monitörümüzde bir sürü giriş ve çıkışlar mevcut. Sıralamak gerekirse 1 adet DisplayPort, 2 adet USB 3.0, 2 adet mikrofon giriş ve çıkışı, ayrıyeten VGA girişiyle de bolca seçenek sunmakta. Ayrıca monitörümüzde 3 voltluk 2 tane hoparlör mevcut. Yeterli bir ses seviyesi olduğunu sizlere söyleyebilirim. Genelde film izlerken veya müzik dinlerken kullanabilirsiniz. Oyun için kulaklık kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Altta bulunan ayar tuşuyla ya da harici gelen kumandasıyla monitörümüzün OSD ayarlarına giriş yapabiliriz. OSD ayarlarına giriş yaptığımızda ise programın Türkçe dil desteklediğini görebiliyoruz ve bize kolayca ve anlaşılır bir şekilde ayar yapmamızı olanak sağlıyor. Renk ayarları menüsünden mavi ışık aydınlatma özelliğini kullanabilir.
Multimedya, ofis, internet ve okuma modu olarak 4 farklı seçenekle ayarlayabilirsiniz. Oyun ayarları menüsünden oyun modlarını ayarlayabilir. FPS, yarış, stratejik oyun için ise RTS ayarını seçebilirsiniz. Veya kişiselleştirme menüsünden kendi ayarlarınızı oluşturabilir ve o ayarlar üzerinde kullanmaya devam edebilirsiniz. Kontrast ayarı ise yine renk ayarları bölümünden yapabilirsiniz. Kontrast oranı 3000/1. Bu oranın güzel bir oran olduğunu sizlere söyleyebilirim. Parlaklık ayarını yine cihazımızın renk ayarları bölümünden gerçekleştirebilirsiniz. FreeSync özelliği bulunan monitörümüzde Nvidia ekran kartlarında G-Sync özelliğini kullanabileceğinizi ve daha iyi verim alabileceğinizi sizlerle paylaşmamda fayda var. Oyunlarda bu özelliğin gerçekten çok fark ettireceğini sizlere söylemek isterim. Oyun kalitesi ve zevkini artıracağından şüpheniz olmasın. RTX 2060 Super ekran kartına bağlayıp oyun denemelerini yaptım. Ve gayet başarılı bir sonuç aldığımı sizlerle paylaşmak isterim. Bir oyuncunun tüm isteklerini karşılayabildiğini, bu monitörün denk düşen rakipleri arasında fiyat performans olarak en iyi olduğunu söyleyebilirim. Sizlere tanıtmış olduğum AOC AGON AG272FCX6 modeli hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.